Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ilk defa FNAF oynuyorum. Heyecanlıyım. Yeni oyun. <laughs> Ne yapacağımı bilmiyorum. O kadar sizin için FNAF oynuyoruz. Bebek bezlerinizi bağlayın, yerinize geçin. Tamam. İlk gece rahat. Korku seviyemi görebileceksiniz zaten sesimden. Gabat. Direkt bir bakalım. Foxy çok az hareket eder kesin. Bu arada şu Chica'nın cupcake'inden bizi görebiliyormuş. İnşallah It's me yazısı çıkmaz. <laughs> Freddy'nin burnuna dokundum. Hareket yok. Foxy'de var mı? Foxy'de zaten yok. Saat 2 ya da 3 olasıya kadar hareket etmiyorlar kesinlikle. Ben öyle düşünüyorum. Ama bir de hareket ediyor olabilirler. Bir bakayım. Ha. Zaten Freddy gelmez ilk gecelerde. Golden Freddy zaten gelmez. Tamam. Tek Freddy'de mi oluyor bu ses ya? Ha. Tamam. Saat 1. Böyle bölüm bölüm <laughs> oynarız yani. Mutfakta genelde Golden Freddy oluyor ama hiç saldırmaz genellikle. Şu an ne desem bilmiyorum. Ama korkuyorum. Ha, tamam.
Şu ilk baş Bonnie oynar her zaman. Ya da Chica da olabilir. Chica gelmeden önce kameraya bakın. Çünkü Chica kapıyı kilitliyor. Hemen bir şey yapamıyorsunuz. Hiç kimse oynamamış. Foxy. It's me yazısı gelmedi. It's me yazısı %1 şansla geliyor. Kaiser'e bakınca ama Kaiser her zaman geliyor. It's me. It's me. Ben bir kere arkadaşımdan oynarken görmüştüm It's me yazısını. Foxy. Foxy hiç. Saat 3'e kadar iyi tutabilirsek iyi kullanmışızdır. Taktik biliyorum neyse ki. Saat 2 3 dakika. Lan Bonnie. Bonnie, Bonnie Bon işte orada. Bonnie Bon. Bonnie hareket etmesin yeter. Ha, Bonnie Bon. Don don diye ses mi geldi? Ha, boş. Şu an bizim ne yaptığımız? Ha, Freddy zaten oynamıyor ilk gece. Saat birazdan 3 olacak. Oldu. Lan? Lan Bonibon orada. Ben bir kapıyı kapatayım. Bakın bakın, görüyor musun? Şu an tek onu hareket etmek için. Freddy kameralarda gözükmüyor. Lan Chica gelmiş.
Aynen. Bakın, burası her zaman disable. Foxy yok. Chica sıkıntı azıcık. Şu an çok iyi kullanmışız şarjımızı. %10 ilerideyim yani. Saat 5 olsun, 5 olsun. Direkt zaten disable etti. Bonibon. Golden Freddy bak. Hadi. Kesin Freddy gelecek bu gece ya. Freddy'den jumpscare yiyeceğim. Saat 5'miş. Rahatız arkadaşlar. Yani bir gece kesinlikle 9 dakika sürecek. O bak, Foxy azıcık uyanmış. Sorry, üzgünüm ordu diyor. İlk defa oynadığım için çok korkuyorum. Bilgisayarımdan oynayabilseydim keşke. Ama bilgisayarım yok. Ah, kapanacak. Beyler, gittik.
Kesin yedim. Yedim. Freddy, bir şey yap. Oh. Freddy tam türkü çalacakken yok oldu. İkinci geceye hazır değilim. Hepinize bay bay. Hoşça kalın.